Neyse ki dedim. Ha bunu da yayınlayın kız.
Çekmeyeyim mi?
Çek çek bunu da yayınla.
Ha söyle.
Yayınla. Diyanet geldi. Ne ihtiyacınız var dedi. Hiçbir şeye ihtiyacımız yok bizim Allah'a şükür dedim. Tamam dedi listeni aldım numaranı da aldım getireceğim. Akşamüstü şey sizin malzemeyi getirdim. Tamam dedim çıktım baktım elinde şu bizim su içtiğimiz şu küçük şişeler var ya. Onlar elinde bir şey dolu bir poşetin içinde. Açtım baktım bu ne dedim. Temizlik malzemesi dedi. Sen dedim bunun içindeki ne olduğunu biliyor musun dedim. Bu saç kremi mi, şampuan mı, ıslak mı ne yani bu dedim. Bir tek bir şişe.
Sanki limon suyu gibi gözüküyor.
Dedim ki bizim buna ihtiyacımız yok abi dedim ya. Bir buçuk ay sonra bana getirdiniz bu mu dedim. Alın götürün kime veriyorsanız verin dedim. Zaten bir buçuk aydır sizi kim gördü ki burada dedim. Bir tek Diyanet değil yani. Hepsi için söylüyorum hepsini.
Bana da tekiş tekiş terlik getirdi.
Gönüllüler hariç burada kimse kimseden bir şey görmedi. Herkese konuşsun.
Evet.
Bir tek gönüllülerden ne gördüysek onu gördük. En azından çorabımız olmadı çorap verdiler. Don olmadı don verdiler. Çocuklarımızın ihtiyaçlarını gördüler. Bunu da yapan gönüllüler. Ne devletin ne vakfı ne şusu ne busu. Ne Kızıl, Kızılay da içine dahil. Kızılay da yok.
İstanbul'dan doktor geliyor, İstanbul'dan süpürgeci geliyor, İstanbul'dan itfaiye geliyor.
Demesinler. Hı? Ha konuş.
Olmaz ki böyle.
Çekin bunu da yayınlayın ablam ha.
Evet, bulaşık yıkamadı.
Beş gün sonra nihayet e, bir tuvalet geldi içine giriyoruz depremi içinde tuvaletin içinde depremi yaşıyoruz zaten.
Sallanıyor. Çıkamıyorum ayağımdaki bastondan.
İnsanlar sadece gönüllüler.
Oylarımızı da kullanmayacağız onlara bir daha.
Ha, biz mi? Biz geri zekalılar gider gene oyu kullanırız.
Yok vermem. Vermem ben.
Ha.
Vermem.
İşimiz gücümüz CHP, MHP, AKP. Başka bir şeyimiz yok. Ne işimiz var bizim onlarla? Biz burada artık canımızın derdine düşmüşüz. Başka bir şey yok.
Evimiz gitti, barkımız gitti, her şey gitti.
Ya her şeyden vazgeçtik.
Mahvolduk.
İnsan gibi muamele görmek istiyorum. Bana hayvan gibi önüme getirip de o şişede ne olduğunu bile bilmiyor. Benden bir de liste alıyor. Ha sonra da listeyi verdikten sonra dedim ki ben bu listeyi veriyorum ama dedim.
Hadi, hadi çocuk onu iki bir tanesi.
Gelmeyeceğini de biliyorum dedim adama. Ye- Dediğim halde bunu yaşadım.
Ben akşam görmedim mi iki tane terlik aynı ayağım oluyor her terlik.
Ha biri kır, biri sağ biri sol terlik vermişler kadına. Biri sağ biri sol yani yok.
Evet. İkisi de ikisi de sağ.
İnsan hayır yapacak zor e, durumdayken hani bir şey görmedik de şimdi niye geldiniz? Mesela söylerdim hani bizim ihtiyaçlarımız karşılanacak bir şey görmedik.